Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere aslında üzücü bir video hazırladım. Herkesin üzülmesi mümkün olabilir. Bu üzülenler arasında ben de varım arkadaşlar. Şimdi güldüğüme bakmayın. Ee, önemli bir bilgi vereceğim sizlere. Ee, yakın zamanda, hatta bu yakın zaman dediğim iki gün önce kanun, yasa ve yönergelerle ilgili sizlere bir takım bilgileri e, aktarmaya çalıştım. Bunları görsel olarak aktarmaya çalıştım. E, sözlü olarak aktarmaya çalıştım. Ancak tezimizi kurutan, tez de değil aslında, ben e, yasa, yönerge, resmi gazetelerde yayınlanan her şeyi size aktarmaya çalışıyorum. Ancak e, Hakan arkadaşımızın bana attığı bir takım evraklar var. Volta V S M satın almış A yüz bir'den. E, gelen evraklar arasında şu yazıyor. Size direkt bunu okuyayım. Değerli müşterimiz, satın almış olduğunuz ürüne ilişkin geçici tescil belgesi ile beraber belge düzenleme tarihinden itibaren en fazla otuz gün içinde tescil için notere başvurmanız gerektiğini hatırlatırız. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Satmış olduğu A yüz bir'in bu elektrikli motosiklet zaten iki yüz elli wattı geçmiyor. E, kanun ve yasa ve yönergelerde diyor ki iki yüz kırk dokuz wattı geçmeyen motorlu, elektrikli motorlu araçlarda diyor ve yirmi beş kilometrelik hıza sabitlenmiş araçların hiçbirine ehliyet, ruhsat, trafiğe tescil, plaka gibi zorunluluklar yok arkadaşlar. Ama şimdi A yüz bir böyle bir belgeyi, e, size beyan etmiş, göndermiş ve arkadaşımız bu belgeyi alır almaz da notere gidip ve şoförler odasına gidip trafik tescil işlemleri vesaire hepsini yaptırmış arkadaşlar. Tüm evrakları da bana göndermiş. Sizlerle bunu paylaşıyor olacağım. Ancak, e, benim anlattığım iki gün önceki, e, bu kanun, yasa, yönergeler ne olacak? E, siz internetin hiçbir noktasında bunu yayınlamamışsınız. Hiçbir yerde yok. Sizler de araştırın bakın arkadaşlar. Özellikle Volta V S M kullananlar buna baksınlar. Hiçbir yerde bu bilgiyi bulamayacaklar. Ben bulamadım. Bir gün boyunca araştırdım, bulamadım arkadaşlar. Bu çok üzücü bir haber. Eğer böyle bir, e, kanun çıkmışsa neden yayınlanmadı? İnsanlar ne yapacak? Nasıl bir sonuçla karşılaşacaklar? Açıkçası ben bilmiyorum. E, peki Volta V S M için bunu yaptıysanız elektrikli bisikletler için ne olacak? Onlar için de geçerli mi? Aklımıza gelen ilk soru bu. E, scooterlar ne olacak?
Onlar için de e, bu geçerli olması gerekiyor. O zaman karşımıza çıkan tüm elektrikli araçlar artık plakalı, ehliyetli olmanız gerekiyor. Trafiğe tescil olmanız gerekiyor, muayenesi olması gerekiyor. Yani burada e, çelişkiler içerisindeyiz. Açıkçası ben çok çelişkili bir durum içerisine girdim. Ben burada sizlere en güncel bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Sizleri doğru yönlendirmeye çalışıyorum. Neden? Çünkü yarın bir gün karşılaştığınız durumlarda en azından bilgi sahibi olmanız açısından bunları paylaşıyorum. Ama bu tarz belgeler bizlere e, muhakkak bir yerden bir satın aldığımız bir şeyle mi duyurulması gerekiyor? Bu çok yanlış bir yöntem. Benim nacizane fikrim bu. Benim ilk aklıma gelen bu. Yani e, sizlere nasıl bilgilendirme yapacağız? Muhakkak arkadaşlarımız öyle satın alacak veya ben satın alacağım. Size bu şekilde mi bilgi vereceğiz? Açıkçası ben bunu çok doğru bulmuyorum. Şimdi birçok arkadaşımızda elektrikli araçlar var. Yarın bir gün trafik çevirmesine girdiğimizde neyle karşılaşacağız? Kendimizi nasıl savunacağız? Ben e, tamam e, yelektir, reflektörlü yelektir, koruyucu gözlüktür vesaire vesaire birçok konuyu anlatıyorum. Tamam, bunlar herkes için çünkü yayınlanmış kanunlar, resmi gazetelerde çıkmış e, yönergeler var. Bunları zaten paylaşıyorum. Ama bu nereden çıktı? Açıkçası ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. E, size anlattığım bilgiler tamamen çöp olmuş durumda o zaman. E, nasıl yapacağız? Ben bilmiyorum. Ama sizde çok iyi bildiğim bir şey var. Böyle bir şey bekliyor muydum? Evet, bekliyordum. Neden diyecek olursanız, son zamanlarda kurallara uymayan o kadar elektrikli araçlarla ilgili sürücüler var ki arkadaşlar, bu tarz zorunlulukları getirdiklerini düşünüyorum. Ölümcül kazalar oluyor, yaralanmalı kazalar oluyor, maddi hasarlı kazalar oluyor. Evet, neticesi bu demek ki. Olayın diğer tarafından da düşünecek olursak bir e, <laughs> gelir kapısı oluşturma gibi bir durum oluşabilir mi? Evet, aklıma gelenlerden bir tanesi de bu. E, son olarak da şunu söylemek istiyorum sizlere. Biz zaten yakıtlara gelen zam, e, toplu taşınmalara bindiğimizde harcadığımız yol ücretlerinden ötürü zaten biz bu elektrikli araçlara yöneldik. Ben bunu çok iyi biliyorum. Sonuçta e, biz zevk için yirmi bin, otuz bin lira, on beş bin lira gibi e, elektrikli araçları verecek durumumuzun olmadığını da biliyorum. Tabii ki durumu olan, verebilecek arkadaşlarımız vardır arasın, aramızda ama ben e, en alt seviyeden düşünerek gelmek istiyorum.
E, çünkü ben burada hiç kimsenin canının yanmasını istemiyorum. Hiç kimseye kaldıramayacağı maddi anlamda olsun e, bir yük binmemesi adına zaten bu şekilde kanalımda yardımlaşma anlamında bir kanal açtım sizlere, bilgilendirme olsun. E, bunu da sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Evet, bana yorumlar kısmından birçok soru gelecektir, buna eminim. Bu soruları e, bildiğim kadarıyla edindiğim tüm bilgileri sizlerle paylaşmaya hazırım. E, eğer bu tarz e, başka arkadaşlarımıza da belgeler gelmişse muhakkak benimle iletişim kursunlar. En azından arkadaşlarımızı doğru bir şekilde yönlendirelim. Ben açıkçası çok tereddütte kaldım. Bu tereddütte kaldığım durumu da sizlerle hemen paylaşmak istedim. Eğer e, aramızda hukuksal yönleri çok iyi bilen arkadaşlarımız varsa benimle muhakkak iletişime geçsinler. Hani bunun nerede çıktığını varsa e, bir resmi yer, ben orayı okuyup sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni bir düzenleme mi bu? Açıkçası bilmiyorum. Çünkü hiçbir yerde bulamadım arkadaşlar. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bu evrakları da umarım Hakan arkadaşımızın izni olur, paylaşacağım. Kendisi bir, ta, bir takım yerleri, yani gizli bilgilik açısından e, bilgilerini ifşa etmememiz için zaten e, silmiş arkadaşlar, göstermemiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hani bize böyle bir bilgi paylaştığı için. Ben de e, bunları sizinle paylaşacağım. Görmeniz için tamamen. E, umarım Hakan arkadaşımız için bir sorun teşkil etmez. E, resim çekerek göndermiş. Varsa edindiğiniz bir bilgi benimle paylaşın. Ben de halen e, araştırmaya devam ediyor olacağım arkadaşlar. Kanalımızı takip ederseniz bu konuyla ilgili ilerleyen zamanlarda bir video yine çekiyor olacağım. Gerekirse Hakan arkadaşımızdan resim isteyeceğim. E, plaka ile ilgili hatta bir video vesaire de olursa kendisiyle iletişime geçmeyi düşünüyorum. Atabilirse bunu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim. Beni birçok kişi dinlediği için bu şekilde hitaplarda bulunuyorum. Beni takip ederseniz, yorum yazarsanız çok sevinirim. Videoya da beğenirseniz, like atarsanız birçok kişi bu konudan bilgi sahibi olacaktır. Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.